Merhaba arkadaşlar. SPSS 2 SAV dosyasını açalım. Biraz yavaş açılan bir program biliyorsunuz artık. Evet, programımız açıldı. Bakalım burada önümüzde neler var arkadaşlar. İlk önce önümüzdeki veri setindeki verileri inceleyelim. Değişken görünümüne geçiyorum. Bu değişken görünümünde tanımlamaları görmektesiniz. Burada no, cinsiyet, S1, S2, S3 kaç tane değişkenimiz var? 13 tane veri ismimiz var. Burada değişken ismimiz vardır. Gördüğünüz gibi. Bunlar hepsi numerik olarak tanımlanmış. Doğru mu tanımlandı, yanlış mı tanımlandı hepsini konuşacağız yine tekrardan. Verilere bakalım. Girilen veriler kaç kişi var arkadaşlar bu veri setinde? Bunu bulmak için ne yapıyoruz? Aşağı iniyoruz. Bakalım kaç tane veri var. Bakın kaç kişi varmış? 50 kişi var. Evet, bunun anlamı ne? Biz buradaki bir anket veya yaptığımız araştırmayı kaç kişiye uyguladık demek? 50 kişiye uyguladık. Bunların tanımlamaları bu şekilde. Bunları kontrol edebiliriz. İlk önce önümüzdeki hazır olan SPSS verilerindeki kaç tane cinsiyetlere bakın gruplanmış haldedir. Bir bakalım kadın, erkek, katılıyorum, katılmıyorum diye bunlar Likert ölçeği. Gördüğünüz gibi buradan A'dan ve 1'den değiştirebiliriz arkadaşlar. Bunlarla ilgili frekansları bulalım. Frekans sayısı demektir. Kaç tane erkek, kaç tane kadın var bu araştırmada? Veya S1 sorusuna kaç kişi katılmıyorum dedi. Evet, frekansları nereden bulabiliriz arkadaşlar? Bunların sayısını Analyze'dan, Descriptive Statistik, tanımlayıcı statistikten frekanslara girdim arkadaşlar. Buradan ilk önce veri setimi inceliyorum. Hepsini aktardım. Aktardıktan sonra sadece sayısını buluyorum. Diğer düğmelere tıklamıyorum o yüzden. OK diyorum. Hemen bana output penceresi açıldı. Bu pencereyi inceleyeyim. Burada ne diyor bana? Missing yokmuş. Bunun anlamı evet tüm veriler girilmiş. Boş olan bir veri yok. Missing'in anlamı boş arkadaşlar. Geçerli, evet geçerli 50 tane veri girilmiş her birine. Yani 50 tane kaydımız vardı. 50 kaydımızın bu tüm değişkenler için her biri için birer veri girilmiş. Hepsinin değeri var arkadaşlar. Aşağı iniyorum.
Frekans tablosuna bakayım. Kaç erkek kaç kadın varmış? Burada 27 erkek, 27 kadın, 23 kadın varmış. Frequency sayısını, frekansı sayısını belirtir. Percent yüzdeliğini belirtir. Kaç tane olduğunu yüzdelik olarak belirtir arkadaşlar. Burada. Aşağıdaki tabloya inelim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 birey no'dan her birinden bunun aslında frekanslar çok fazla anlamlı değil. Ama ne bakımdan anlamlı? Eğer biz yanlışlıkla eğer burada birey no'ya iki tane 10 vermişsek, bir hata yapmışsak biz burada görebiliriz. 1'den 50'ye kadar numaralar vermişiz ve anlamı nedir burada? Her birinden birer tane var. Güzel. Olması gerektiği gibi burada bir hata yok demek. Hata kontrol etmek için de aslında girilen verileri bazen çok fazla olduğu zaman yanlış bir veri girilebilir. Dikkatsizlik olmaması gerekir ama ola ki öyle bir şey oldu diyelim. Onu bulmak için frekanslarına bakarak daha kolay bir şekilde bir hatayı bulabiliriz arkadaşlar. Bakalım buraya. Kesinlikle katılmıyorum. Birinci maddede kesinlikle katılmıyorum diyen 19 kişi var. Katılıyorum diyen 17 kişi. Bunlar kişi sayısı arkadaşlar. Frekans kişi demek. Katılıyorum 4 kişi. Tamamen katılıyorum 2 kişi var. Burada her bir madde için her bir soruya kaç kişi katılıyorum katılmıyorum dedi. Bunların sayıları var. Bu da yüzdelikleri, yüzde kaçı katılıyorum dedi. Yüzde kaçı 50 üzerinden kaç kişi katılıyorum dedi. 10 kişi katılıyorum dedi. Bu yüzde kaç olur arkadaşlar? %20 yüzdelik hesaplamaları bulunmaktadır. Burada tüm sorular için aynen bunu bulabiliriz. Toplama geldiğimiz zaman toplam değerinde 19 olan toplamı 2 kişi varmış. 20 olan 3 kişi varmış. 21 6 kişi varmış. Bunun anlamı da bu arkadaşlar. Bu frekans hesaplamaları. Evet, buraya geldim. SPSS'te silmek istersem ne yaparım? Üzerine gelirim. Klavyeden delete tuşuyla ben bunları silebilirim. Veya şu yandan hemen silmem mümkün. İstemediğim buradaki diyelim ki 10. maddeyi ben buradaki silmek istiyorum. Şuradan silebilirim arkadaşlar. Aktarmak istersem ben bunu da export yapabilirim. Export neydi? Dış aktarımda arkadaşlar. Üzerine tıkladım. Export yapıyorum. Tıkladım ve nereye nasıl export yapacaksam Excel'e direkt olarak export yapabilirim. Burada bakın resim olarak export yapabilirim. Farklı export seçeneklerim var. İstersem bakın burada web sayfası olarak export yapabilirim. Bunu deneyelim arkadaşlar. Web sayfası olarak nasıl export yapacağımı deniyorum. OK diyorum.
Yerini ayarlamayı unuttuk. Hemen yerini ayarlayalım. Yerini ayarlamazsak herhangi bir yere gider arkadaşlar. Ben bunu nasıl bulabilirdim? Yıldız.htm olarak bulabilirdim. Ben bunu yıldız.htm yazdığım zaman pek ismini değiştirmemiştim. İsmini değiştirmediğim zaman şöyle bir anket Ayşe Ruhsan diye dedi. Fakat bu bizim dosyamız. Gördüğünüz gibi direkt web sayfası HTML olarak açıldı arkadaşlar. Ben bunun siliyorum ve bir şu anda ismi değiştirmenin öneminden bahsettik. Biz bir şeylere müdahale etmezsek herhangi bir yere kaydolur. Default olan, yani otomatikman herhangi bir yere, bilgisayar nereye ayarlanmışsa oraya ve daha önce nereye kaydetmişsek oraya kaydolur arkadaşlar. Dolayısıyla biz bilinçli olarak nereye kaydetmek istiyorsak, hangi isimle kaydetmek istiyorsak bu tüm programlar için eğer bilgisayarın başındaysak ve onunla uğraşıyorsak ne olursa olsun konu her zaman biz ona hakim olmamız gerekir. Tamamen neyi, nereye, nasıl yaptığımızı bilmemiz gerekir arkadaşlar. Toplama geldim. Ben toplamı dışa aktaracağım. Buradaki bir bilgiyi dışarı aktaracağım. Tekrardan deniyorum. Bu sefer bilinçli olarak sağ tuştan arkadaşlar export. Export dışa aktarmak. Dışa aktarıyorum. Kontrol bende. Bırakmıyorum. Bilgisayar kendi isim koymayacak. Ben koyacağım. Browse dedim. Nereye koyacağıma ben karar vereceğim. İsmini yazıyorum. Tablo toplam tablosuydu bu değil mi arkadaşlar burada? Tablo toplam diyorum. Tablo çizgi toplam. Ve kayıt diyorum. Kaydettim. Evet, şimdi okey diyorum. Ve bakalım istediğim yerde var mı? Neredeydi istediğim yer benim? Nereye kaydetmiştim? Programların içerisine kaydetmiştim. Programların içerisinde tablo. Bakın burada web sayfası olarak kaydetmek istedim. Web sayfası olarak gördüğünüz gibi burada görünebilir. Evet. Başka neyi nasıl yapabiliriz? Biz tekrardan gidiyoruz output'a. Output'taki çıktı dosyası, output dosyası, SPSS'in çıktı dosyasında olan veriler. Bu verileri başka ne yapabilirim arkadaşlar? İki kez üzerine tıkladıktan sonra ben bunlar üzerinde değişiklik yapabilirim. Gördüğünüz gibi seçildi. Veya sağ tuştan ben bunu Edit Content diyerek in Viewer, yani buradan biraz önce yani seçme iki kez tıklayıp seçmek yerine Viewer'de Content Edit diyebilirim. Yani bunu değiştirmem mümkün. Başka ne yapabilirim? Escape'e bastığım anda tekrardan normal haline gelir arkadaşlar.
Burada bu ayrı bir pencerede açabilirim veya ben bunu direkt olarak Excel copy as, yani farklı kopyalayabilirim kendine. Image olarak kopyalayabilirim arkadaşlar. Direkt image olarak kopyalayayım. Neyi açalım? Biz buradan hemen bir tane Word sayfası açıyorum. Ve ben bunu image olarak kaydediyorum. Buradan bakın. Nasıl kaydettim? O copy anlamında. Oradan image olarak kaydettiğimde geldim buraya Ctrl V dedim. Yapıştırdım arkadaşlar. Image olduğu zaman ben bunu değiştiremem. Diyelim ki bir makalenin içerisinde yazacağım ve ben bunu sunacağım. Ben bunu bu şekilde, her makalenin bir formatı var arkadaşlar. Ben bu şekilde bunu gönderemem. Dolayısıyla ben bunu image olarak kaydetmek normalde işime yaramaz. Çünkü içerisinde değişiklik yapamam. Image'in anlamı bu. Image olduğu zaman bir resim, yani image bir resim olduğu zaman ben bunun içerisinde değişiklik yapamam. Peki ben buraya bunun üzerine değişiklik yapmak istersem, herhangi bir makale formatında yazmak istersem ne yapabilirim arkadaşlar? Sağ tuştan direkt olarak kopyaladım ben bunu. Geldim buraya tekrardan Word'u açtım. Normal kopyaladığım zaman bakın, normal kopyaladığım zaman ben bunların üzerinde değişiklik yapabilirim. Ne gibi değişiklik yapabilirim? Bakın buradan tıkladığım zaman ben bunun direkt olarak kenarlık yok yapabilirim. Ondan sonra makalenin formatına göre kenarlıkları düzenleyebilirim. Yani kopyalamak farklı bir olay. Kopyalarken image olarak kopyalamak ayrı bir olay. Bilgisayarın istediği şeyi yapmasına izin vermeyin. Bilgisayar bir araç, bir makine. Siz neyi, nasıl, nereye kopyalamak, kaydetmek, ne yapmak istiyorsanız daha çok bilgi sahibi olarak o programlama veya programlara ve yaptığınız işe hakim olabilirsiniz. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.